Seni bu şekilde öldürmek istemezdim Akıncı. Bana başka seçenek bırakmadın.
Efendim, kızı getiriyoruz. Akıncı öldü.
Akıncı mı öldü?
Evet efendim.
Güzel, çok güzel. Sonunda kurtulduk. Hadi şimdi torunumu bana getirin.
Hicabi ölmedi. Hayır. Uyan yavrum.
Ustam, ustam yapmayın. Öldü o.
Çekilin. Hayır.
Hicabi öldü.
Hicabi.
Hocam yapmayın hocam. Hocam yapmayın.
Çekilin. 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 Uyan. Uyan Hicabi uyan. Uyan yavrum. Uyan Hicabi uyan. Daha yapacak çok şeyim var. Bismillah de uyan yavrum. Uyan. Hicabi uyan.
Teslim olun! Hiçbir yere kaçamazsınız!
Levent! Levent kurtar bizi Levent!
Bağırma, bağırma, kapa çeneni, bağırma.
Bırak! Bırak! Çek ellerini Levent! Kurtar bizi!
Zehra Hanım.
Bırak! Çek, çek elini!
Bir sus diyorum sana, bağırma.
Arabalara takip! Çabuk! Ateş etmeyin! Sakın!
Levent! Bırak! Bırak! Levent! Yardım et Levent! Ya! Ya!
Siz ikiniz burada kalın. Sen benimle gel çabuk.
Şeyma! Ya yardım edin!
Siz benimle gelin. Siz onları oyalayın.
Kadınlar nerede? Efendim kaçtılar. Ay sizin! Durun! Kaçmayın! Siz ikiniz başında durun, sen benimle gel. Şeyma. İyi misin yavrum?
Akıncı, sen misin?
Oğlum bana bak. Akıncı mısın nesin, in misin cin misin bilmiyorum ama kim olduğunu öğreneceğim. Sana fazla borçlandım. Bu borçla da fazla yaşamayı sevmem ben. Çok teşekkür ederim. Betül. İyi misin?
Kimsin sen? Ne istiyorsun?
Ben Hicabi. Yıllar önce ustamla gelmiştim buraya. Kolum kırılmıştı, beni siz tedavi etmiştiniz. Ustam ne zaman dara düşsem sizin kapınızı çalabileceğimi söylemişti.
Hatırladım. Gel içeri.
Buradaki adamlar ne oldu?
Kaçtılar komiserim.
Peki o tipisten haberi var mı?
Son anda otobüsü biri durdurup hepsini kurtarmış komiserim.
Neyse buyurun buyurun. Buyurun.
Büyük bir iş başardın Hayalet. Akıncı'yı öldürmenin karşılığını alacaksın. Torunum nerede Doğan?
Efendim, polis elimizden aldı.
Ne? Polis mi elinizden aldı? Ben sana bir daha hata kabul etmem, bu son şansın demedim mi?
Ama efendim...
Ne aması lan? Ne aması? Çık dışarı! Hayalet. Yaklaş. Akıncı öldü. Artık kertenkeleyi kimse kurtaramaz. Onun için kusursuz bir plan hazırlayacağım.
Nasıl bir plan?
Abi, kızınız bir kaza geçirmiş. Şu an hastanedeymiş.
Ay neredeyim ben? Ay! Ay! Ay yine mi sen?
Ay, kendinize geldiniz mi Tülin Hanımcığım?
Ay! Ay yine mi sen ya? Çek, çek şu ellerini. Aa deli adam. Of, of.
Aşk zaten başlı başına bir deliliktir Tülin Hanım. Deli olmayan insanın aşkına inanılır mı hiç Tülin Hanımcığım?
Ay! Ay! Ay delirtecek bu adam beni. Delirtecek. Semih! Semih!
Tamam yok bir şey. Sakin olun.
Banu, iyisin, bir şeyin yok değil mi?
İyiyim iyiyim, merak etmeyin Kenan Bey.
Sana bir şey olsa ne yapardım ben ya?
Siz merak etmeyin Melis Hanım. O Sokrat denilen hıyarı ben kendi ellerimle parçalayacağım.
Sen önce bizi başımız soktuğun beladan kurtar da.
Ne belası ya?
Kadir Baba mıdır nedir her ne zıkkımsa onun dövüş belası.